Dünya mutfakları çıkmış. İngiltere ve Balkan, İngiltere ve Balkan zaten aynı ünitede yer alıyor. O soruları derledim şimdi kendim için. Onları nasıl ezberleyeyim diye bir yol çizeyim hemen. Evet, yumurta, şeri, limon, şeri domatesdir büyük ihtimalle. Limon, badem kullanılarak yapılan eski İngiliz tatlısı. En başta yumurta kelimesi var. Poşe yumurtadan aklıma gelsin. Poşe yumurta diye bir yumurta var. Buradan aklıma gelir. Bir gitti. Publar İngiliz gastronomisinin kültürünün bir parçasıdır. Zaten bunu biliyorum. Genel kültür. Potted char, potted char İngiliz mutfağına özgü bir çörekmiş. He, çörek Ç ile başlıyor. C ile H'yi birleştirirse İngilizce'de Ç diye okunur. Buradan aklımda kalır. E, cheddar yine aynı. Peyniri İngiltere, he, bu da peynir. E, bu da Ç ile başlıyor. E, ikisi birbirini götürür. Bunlar aklımda kalır. İngiliz mutfağında geleneksel olarak ocaklarda yakılan ateş grilling. Grilling. Grill zaten tost makinesi demek İngilizce'de. Oradan aklımda kalır. Grill. Tamam. Black pudding'i zaten hikayede sormuştum. O yüzden aklımda kalır. Black, black pudding e, domuz kanı ve domuz yağından yapılan bir tür sucuk arkadaşlar. Yani pudding dediğine bakmayın, tatlı değil yani. Evet, Haslet, Manchester United, Potter Char. Zaten Potter Char varsa bilirim. E, bu da Manchester United'dan aklıma kalır. İngiliz futbol takımı. İngiliz mutfağına özgü eski bir kullanım olan şekli olup yoğrulmuş ya da yuvarlanmış hamur volke. Bunu nasıl aklımda tutayım? Evet, volke bulut kek anlamına geliyormuş. Doktor Oetker'in bir markası gibi kullanılıyormuş. İngiliz mutfağında Doktor Oetker aklıma gelir mi? Doktor Oetker yazalım. Yazarken daha çok aklıma gelir. Bulut yoğrulmuş hamur kek yapıyorlarmış bunlardan. Tamam, bu şekilde aklına kalsın. beş ay İngiltere, tamam, o basit. Osmanlı'ya dayanan parmak şeklindeki köfteye cevap veriyorum. İ. Çevapi. Cevahire de benziyor. Bu kesin aklımda kalır. Macarlar Balkan mutfağında yokmuş. Balkan mutfağında hangisi vardır diye soru var. Macarlar yokmuş. Aklımda kalır mı? Bir sürü Balkan mutfağı var. Bilmiyorum. Belki aklımda kalmaz. Papara. Papara şey değil mi ya? Bitcoin. Papara. Para alışverişi yaptığımız şey. Balkan mutfağında ekmek, süt, peynir, el altındaki herhangi bir baharatla, el altındaki herhangi bir baharatla yapılan yemek. Papara. Papara yemek denen bir şey var zaten. Ee, yemek olduğu bilinir. Papara yemek. Soru da yemektir geçerse papara yemekten aklıma gelsin. Ay, ayvar ve yakan biber. He, yakan biber tamam. Balkanlara aitmiş. Balkan, yakan, he, yakan.
Balkan. Balkanlar var burada. Tam kafiye. Buradan aklımda kalsın. Bunlar ben zaten çözdükçe aklımda kalacak ama bunlar ekstradan. Ekstralara giriyor benim için. Arnavut mutfağında sumak ve köri yokmuş. Hmm. Lika. Hırvatistan özgür peynirmiş. Peynirler için bir video çekmeyi düşünüyorum zaten. Lika. Hırvatistan Lika. Aklımda kalmaz. Tartufe'yi biliyorum. Tamam. Makarnalar tatlandırıcı olarak tatlıya benziyor. Tart. Tatlı. Tart. Tatlandırıcı. Oradan aklımda kalıyor çünkü. Damat paçası Makedonya. Artan baklava hamurlarıyla yapılan börekmiş. Yani baklava yapıyorlarmış. Onlar artıyormuş. Hmm, ne yapıyorlarmış? Damat paçası yapıyorlarmış. Yapılan, yapmak. Make İngilizce'de yapmak. Oradan aklımda kalsın. Makedonya'da jambon yokmuş. Tamam. Yoksa da yok, ne yapak. Evet. Boşnak aslen dana kuzu etiyle yapılan, daha sonraları tavuk ile yapılan çorba Begova. Begova. Bugabe. Bugabe diye bir şey de vardı. Oradan aklıma kalsın Bugabe. Boşnak mutfağında klape mantıydı. Başka bir derste bu aklımda vardı ya. Başka bu derste değil de başka bir derste öğrenmiştim. Ee, hatta biraz büyük mantıydı galiba. Karadağ, yapar, Karadağ yaprak ve pirinçle sarılan sarmaya yapraki. Yapracı yani Türk, Türkçeden almışlar. Bir soruda japracı yazmış, bir soruda yapracı yazmış. Basit bir soru. Karadağ mutfağı sıkça tüketilen mısır unu püresine polenta birleştirelim bakalım. Evet, saçma olabilir ama aklımda kalacağına eminim. Evet, mısır unu, mısır sarı bir şeydir. Mısır unu da sarı bir tozdur. Çiçeklerdeki polenler de yine sarı tozlardır. Arı, arılar polenleri toplar. Oradan aklımda kalacak. Kosova'da kahve yanında maden suyu ikram edilir. Güzelmiş. Maden suyuyla soda farklı şeyler arkadaşlar. Evet, güveç olarak adlandırılan toprak kapların Kosova'daki ismi tavaymış. Mantık yürüterek çıkarabiliriz. Romanya mutfak kültüründe Rumen Paskalya çöreğine kozanak. Allah Allah. Buna neymiş? Mutfak Roman Paskalya. Kalya, Paskalya, kozanak. Kana, bilmiyorum. Aklımda Paskalya'dan kozanak kalır mı? Kalmaz. Evet, bu neymiş ya? Mateksa. Allah Allah, meta evren gibi. Yunan içeceği, hatta Yunan konyağıymış. Met, Metaksa. Metaksa. Hmm, evet. Bunlar çıkmış sorularda. Çıkması olası sorular da koymuşum. on dakikada olmadığı için kendime notlara devam ediyorum. Dinlemek isteyen dinlesin. Şurayı bir silelim.
Çıkma olası olan sorular neymiş? Balkan restoranlarında kullanılan birçok yerel terim Hırvatçadan gelmiştir. Hırvatça. Neydi? Kravat Hır, Hırvatlardan geliyordu. Değil mi? Bu şey sorusuydu. Kim Milyoner İster? Çok eski bir soruydu. Kravat Hırvat. Olabilir. Aklıma gel gelir. Haşlanmış cheesecake. Şitruki. Bu ne ya? Japonca gibi. Bir başlangıç yemeği ya da tatlı olarak servis edilen Hırvat yemeği. Hmm, Hırvat. Hırvatlardan bir soru daha. Kosova'da yemekler iki öğün üzerine kurulmuştur. Kuşluk vakti ve akşam yemeği. Kuşluk vakti ne zaman? Güneş doğmadan öncesi değil mi? Güneş doğmadan öncesine kuşluk vakti diyorduk. Bir de akşam yemeği. Öğlenleri hiç yemek yemiyorlar. İlginç. İngiltere'de çok önemli olan pie, pie cake. Pie cake diye bir kek vardı galiba. Tuzlu ve tatlı şeklinde yapılmaktadır. Etli, sebzeli, çikolatalı, meyveli gibi birçok çeşidi bulunmaktadır. Özellikle sabah kahvaltısında ve akşamüstü çay saatlerinde tüketimi sevilen pie İngiltere'de her köşe başında bulunmaktadır. Ama ne olduğunu söylememiş. Pie ne olabilir? Yani çikolatalı ve meyveli olduğuna göre kektir bence bu pie. Manchester United ya da Manhattan İngiliz kültüründe, evet yukarıda vardı. Varlıklı kesimin yediği en değerli buğdaydan yapılan ekmek. Yani şurada bir yerde Manchester vardı. Demek ki o neymiş? Ekmekmiş. Tamam, Manchester United aklıma gelebilir. Ekmek olduğunu bilmem ama. Yemekte kucağa serilen peçete kalkarken sandalyeye bırakılırmış arkadaşlar. Masaya bırakılması kabalıkmış. Hatta bazen böyle filmlerde görürüz. Böyle kadın kalkar, peçeteyi alır, masaya koyar, fırlatır. Oradan aklımda kalıyor mesela benim. O kabalık göstergesi. Kalkıyorsa eğer sandalyesine bırakması gerekiyormuş peçeteyi. Evet. Roman kültüründe cenaze töreni ölen kişinin ailesi tarafından erikten yapılan, erikten yapılan, he, bizim şey, biz şeyden yapıyoruz. Neyden yapıyoruz biz? Evet, konsantre Adana'da en azından sıcak günlerde e, meyve konsantrelerinden yapılıyor içecek. Çünkü kolaya, fantaya para etmez. E, ismi neymiş? Kolinka. Kolonya gibi. Erik. Erik, Kolinka. Hmm, zormuş. Aklımda kalsın inşallah. Evet, ne varmış başka? İngiliz kültüründe eski bir uygulama olarak ifade edilen haslet, domuz ciğeri gömleğine sarılı bir çeşit sakatattan yapılmış yemekmiş. Hasret. Çok ilginç. Sorulan soru, zor sınav sorusu isterse sorar. Evet, bunlar da bu kadarmış. Bir sonraki derste İskandinav ve Rus mutfağından bahsedecekmişim. Hadi bakalım, bana kolay gelsin.